Canlı, canlı, cap canlı, canlı. Evet, canlımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Sıfır kişi var. Sıkıntı yok. Evet, zaten gördüğümde açılıyor canım tableti. Canlı, canlı, cap canlı, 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 cap canlı.
Hala şu an gelmiyor mu kız gibi? Yeşil gelmiyor. Ekran açıldı adam böyle.
Evet. Hangi yere girmemizi istiyoruz? Girmenizi istiyorsanız oraya gireceğim. Bekliyorum. Evet. Bekliyorum sizi.
Ben kulağım.
Evet, hala bekliyorum sizi, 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 sizi. Efendim insan nedir mi?
Hı?
Onu kim yazmış?
Neyi?
Efendim insan nedir yazmış biri. Ne alaka kankam? Hemen yazar mısın? Arkadaşlar istediğiniz yere giriyorum.
Aha girdi.
Evet. İstediğiniz yere giriyorum.
Aa, çok eski. Niye böyle oldu?
Evet, istediğiniz yere giriyorum. Efendim. Abla yazmış. Efendim. İstediğiniz yere giriyorum. Hala bekliyorum şu an. Kalp kalp. Evet. Efendim. Evet. Devam. Efendim abla yazıyorsunuz ama efendim. Kapandı be. İsterseniz evimde gezdirebilirim ama şu an istediğiniz yere giriyorum. iki yüz doksan kişi olmuş. Evet arkadaşlar, istediğiniz yere giriyorum. Evimde gezdirebilirim. İstediğiniz şeyi yapıyorum. Ve e, e, yani canlımı beğenmeyi unutmayın. Öyle diyeyim. Evet. Hiç kimse yazmadı hala girmek istediğim. Neden hiç kimse bir şey yazmıyor doksan dokuz kişiden? İstediğinizi yapacağım demiştim. Bekliyorum.
Bekliyorum hala. İstediğiniz yere gidiyorum. Yine söyleyeyim. İstediğiniz şeyi yapıyorum. Hadi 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 hadi. Evimi de gezdirebilirim. Bakın evim şu. Şu. Otel. Evet. Hiç kimse de bir şey yazmıyor. Arkadaşlar yoksa ben mi göremiyorum? Canlıma bir girebilirsem. Bir dakika. Şuradan canlımıza bakalım mı hemen? Bakalım mı? Canlıdayım şu an ama. yetmiş sekiz kişi miyiz? Bakalım. Ha. Canlıdayım şu an ama. Bir dakika. Konser e, evini göster. Evini göster, evimi göstereyim. Evimi otel yaptım çünkü çok var. En son neden bunlar da kaldı? Anlayamadım, bir dakika. Heh. Otel Yuppi. Berrade. Tamam. Evet, lütfen ince kalp yap. Şöyle yapayım. Bir de şöyle yapayım. Bak. Şöyle bir de. Ne? Neyse. Karakterimi mi göstereyim? Bunlar bu arada şey. Benim en sevdiğim karakterleri göstereyim. Bu ve şuralarda bir yerlerde. Bu. Bir de bu. Ama hepsini seviyorum. Ne yapayım? Karakterlerim bunlar. Sağ ol. İnce kalp. <laughs> Evet öyle. Abla senin yeni gördüm. Çok güzel olmuş. E nasıl dünya? Miş.
Yüz bin yapalım.
Müp. Öpücük atayım. Nasıl atayım? Bak hatta karakterlerini de atayım size. Hepiniz sizi öpüyor. Hepinizi öpüyor. Burası böyle oturma odası gibi bir şey. Sağ ol. Yaşımı söylemiyorum ama ismimi söyleyebilirim. Üst kat ne demiş? Kalp yapar mısın? Kalp yapayım. Mine kalp Mira. Kalp yapayım yine.
Bir dakika arkadaşlar, benim yüzüm gözüküyor. Evet, hayır. Efe yapma. Heh, tamam, yüzüm gözüküyormuş. Adım Eda. Luna Park'a. İlayda. Selam. Luna Park'a gidelim hadi. Mi, Mina Kalp Hümeyra. Luna Park'a gideyim. Tamam, Luna Park'a gideyim. Şimdi hı, senin Şura Ergül. Pelin. İyi. Donuyor mu? Donuyor mu? Arkadaşlar yayınımı beğenirseniz sevinirim. Ee, buradan hemen gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz Luna Park'a. Luna Park neredeydi be? Şimdi şurada. Heh, bu mu? Bu mu şimdi? İki tane Luna Park var. Birine gideyim. Ecrin. Markete gideyim. Tamam, bir dakika. Arin. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Yayını durdurmak zorundayım. Bir dakika. Of, bir dakika arkadaşlar. Ben iki dakika gideyim. Efe sen burada ile müdahale ol.
Arin.
Evet, geldim arkadaşlar. Efe hiçbir şey yapmadım. Kapandı mı tablet? Açalım o zaman. Neden? Bizim gel. Heh, aferin sana. Luna Park'a girdim. Ne? Gizem.
Arin de ya da Arin de. Sadece Arin der misin de.
Tamam aynen. Burcu Aslan. Nida. Kalp yapayım. Bir de şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Nasıl bu? Heh, böyleydi. Böyle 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 sonsuzluk işareti. Selam. Patlamış ama çıktım. Kurt yap please. Evet. Yaşım söylemiyorum. Yüzünü gösteremiyorum çünkü bir hedefimiz var. Bir milyon <laughs> olunca oluyor. Çünkü buna da müsaade değiliz.
Arkadaşlar ben yaşını söyleyeyim. Bla bla.
Hayır. Söyleme. Sakın. Nereye gideyim? Nereye gideyim? Evin, evimi göstereyim. Hazal dedim. Evimi göstereyim.
bir milyon çok ama alması lazım. Tamam. Koyuyorum. yüz bin tamam mı? Çok ama evimi göstereyim. Kaçıncı katı göstereyim sormadım. Kaçıncı katı göstereyim?
Eda, yaşım söyleyemem dedim ya, bir yayında zaten yaşını söylemiştim. on üç, on üç yaşındayım demiştim ya.
Doğru. Kalp yapayım.
Roblox çekiliş yayını. Daha takipçilerim var. Ee, zaman zaman çekiliş yapıyorum.
İkinci kat. Okey.
Roblox çekilişi yapıyorum.
Aynen cidden ben zaman zaman çekiliş yapıyorum.
Robux, kırk Robux. Ama o kırk Robux çıtasını da yükseltebilir.
Alya.
yüze çıkartabilir.
Aylin. İkinci kat tamam.
Patladı.
İkinci kat. Nida. Yanımdaki e, kuzenlerim sayılıyor yani. Çok yakından bir arkadaşlarım. Hemen göstereyim size ikinci katımı. Şöyle burası ablamın odası göstereyim. Hazal. Kalp yapayım. Yağmur. Burcum Aslan. İkinci kata girdim. Burası böyle. Burası boş. Şu an e, arkadaşlar dizilerimi izliyorsanız e, abla şey gitti. Geziye gitti. Burası böyle. Burası böyle küçük çocukların odası. İkinci kat böyle. Alya. Mus ne? Evet oruç tutuyorum ama orucumu açtım. Te- A Alya. Nida. Evet. <clears throat> Kızım. Evet. Sağ ol. Arkadaşlar yayını beğenirseniz çok mutlu olurum. Kalp yapayım. Deva. Ne diyor? Ne? Kanal ismini okuyayım. Soft Channel sıfır. Karakterimi göstereyim. Nida, Nida. Nida. Bu karakterim en sevdiğim. Bu baba, bu abla, bu anne, bu aşçı, bu tam hatırlamıyorum. Bu cücük, küçük çocuk.
Yük.
Bir de ikinci küçük çocuk bu ailede böyle yani. Ay. Kalp mi yapayım? Arkadaşlar kuralları yazın. Kuralları yazın. Birisini sabitleyeceğim. Hatta seni, sizi seviyorum. Hadi. E, şunu e, şunu bir evet birini sabitliyorum.
Birini sabitledim şu an.
Kimi sabitledi?
Ee, müp yazanı sabitledim. Benim en sevdiğim yer hemen göstereyim. Benim en sevdiğim yer. Kalp yapayım. İyi ki varsın yazmış. Bunu da sabitlemek istiyorum ama. <laughs> Evet. Arkadaşlar beş dakika geçsin, başka birini daha sabitleyeceğim.
Roblox oynuyor musun demişler.
Evet oynuyorum. Hatta çekilişlerim de oluyor. En sevdiğim yeri göstereyim ben size demiştim. Buraya geç. Benim en sevdiğim yer Sal. Kanal ismi Su. Yüzümü gösteremem. Maalesef. En sevdiğim yer kar yer. Kar. Ya bak şimdi haritayı göstereyim. Kar yeri en sevdiğim harita. Üç kere seviyorum. Seviyorum, seviyorum, seviyorum. Sağ ol. Arkadaşlar ya. Keşke ünlü olsaydım. Benim editlerimi yapsanız çok mutlu olurum. Sağ ol. Seni mi sabitleyeyim? Seni sabitleyeyim hadi. Seni sabitledim. Hayvanların olduğu yere gideyim. Mesela hangi hayvan? Şimdi iki yeri de gezeceğim, hayvanların olduğu yer dediğin için gidiyoruz burası. Evet, buraya gidiyorum. Oyunun adı Toca Boca World. Sağ ol. Sabitle beni demiş. Sabitleyeyim seni. Sabitledim seni. Burası. Böyle. Şuralar açılıyordu. Şuradan bir tane çirkin bir tane hayvan çıkıyordu. Şu. Mutsuz hayvan. Biz böyle mutsuz olmuyoruz. Biz mutluyuz. Benim adım Fatma Zehra. Please beni demiş. Ne seni? beş dakika geçsin öyle yapacağım. Ben, ben hiç sabitlemem. Bak şimdi bu sözler beni kırıyor ama.
Ne diyor?
Sabitleyeyim tamam ya. beş dakika geçin. Abla seni çok seviyorum. Sağ ol. Sağ ol. Böyle mi yap? Nasıl yapayım be? Böyle, böyle. Böyle mi böyle mi? Seni çok seviyorum. Sağ ol. Ada. Sabitleyeyim seni ama seni sabitledim. Bu oyunun adı Toca Boca.
Okula gideyim. Hangi okul şimdi? Bir üniversite var. Neyse. O, şu okula gideyim. En çok tanınan okula gideyim ben. üç bin beş yüzdür. Çok az ama. Evet, okula gideyim. Seni sabitleyeyim. Sağ ol arkadaşlar. Benimle ilgili editler yapan hiç yok ya. Çok istiyorum ama. Ben var. Sağ ol.
Allah sana. Yaptım. Yapayım mı Eda? Videoda gösterelim mi editi?
Ee, bilmiyorum. Bakın. Burası okul. Gideyim okulu. Burada çok tipsiz bir çocuk var. Aa, çocuk. Aa, çocuk kafasına şey takmış. Evet. Neyse. Çıkalım başka. Ah, düştü. Kalp mi yapayım? Yapayım bir dakika. Şimdi hangi şehirdesin <laughs> söylemiyorum. Ya lütfen. Allah'ımı seviyorum. O yüzden seni sabitleyeceğim. Kalp. Görüntü bulanık mı? Yemin et. Çok üzgünüm şu an. Nereye gittim ben yanlış? Hayır. Normali alalım bir dakika. Arkadaşlar efekt yapmıştım. Şunu tutalım. Burada bir aile fotoğrafı çekilebiliriz aslında. Abi gir. Neyse bir dakika, bu erkek neden kız şey giymiş? Şu an onu tartışalım. Kalp. Wow, sonsuzluk işareti. Sizi çok seviyorum. Yüzümü gösteremem. Lütfen Pelin seni sabitleyeyim. beş dakika beş dakika.
Hadi bakalım.
Ya.
Sabah şey yolcusu.
Hemen. Buraya. Pardon arkadaşlar. Kapıyı kapatsana. Kapıyı kapatsana. Kapı kapa. Pardon. Sen abone olduysan seni sabitliyorum yani. En son hangi sinemaya gittim? Hatırlayayım. En son Hayri Meteor'a gittim diye düşünüyorum. Öyle hatırlıyorum. Hayri Meteor'dan başka da olabilir. Tam hatırlamıyorum.
Şunları daha yazmadım ben. Şey yapmayın tamam mı çocuklar? Karıştırmayın kartlarımızı.
Yayını durdurabiliyor muyum? Bir dakika. Bir dakika.
Tabletimin markası bir dakika, benim şu bir yüzümü görsün, aferin sana. Tabletimin markası Samsung. iPad alacağım bu arada. Hadi burada şey açıyor, şuna bakalım. Hadi aç. Başka kaldı mı? Kalmamış. Üzgünüz. O yüz şey geldi mi?
Ne?
Hmm, yüz star hediyesi geldi mi? Bana ne gelmedi? Kalp yapayım, siz de benimle edit yapın. Yaşımı söyleyemiyorum. Kalp yaparsam edit yapacak mısınız? Tamam, kalp yapıyorum. Yaptım. Sizi çok seviyorum. Nereye gireyim? Oyunun adı Toca Boca. Kalp. Hmm. Sabit demiş. Sabitli beni. Yüzümü görmüş ama tam net değil ya. Yaş kaç? Yaşımı söylemiyorum. Please. Lütfen sabit demiş. Sen daha yeni sabitledim. Lütfen arkadaşlar. Nereye gideyim siz bana söyleyin lütfen. Yayını beğenir misiniz please?
Arada ben sana yaptığım bir editi göstereyim.
Göstersin bakalım.
Bekle.
Ne bu şimdi?
Edit.
Ne bu şimdi bakalım. A V M'ye gideyim tamam. Tamam tamam. Tamam çek. A V M'ye gidelim. Buraya gideyim. Gösteremem. Sağ ol. Bak şimdi bak. Ay, A V M'den şunları almam lazım benim. Bir dakika ya şunu. Şu tam saat gösteriyor. Saat yirmi iki on üç. Mesela. Mesela bla bla bla. My name. Kim? Oynuyorum. Arkadaşlar edit yaptım. Edit yapın please. Çok istiyorum. Sesim gitti. <coughs> Hala hastayım. üç üç aydır.
Sabitleyeyim. K. beş dakika geçsin. Kız. Sabitle beni. Aa.
Kaç saattir yapıyorsun sen?
Roblox adımı göstereyim mi? Ama ilk önce şuradan çıkmak lazım. Sağ ol. Keyif ya. Çıkıyoruz şimdi. O zaman Toca Life'ım sıfırlanabilir diye düşünüyorum. Hadi size bakalım. Dur bir dakika, size bakalım size. Dünyanın en güzel kızı. Arkadaşlar şu videolarımı izler misiniz? Mesela dizilerimi. Mesela dizilerimi daha yeni görüntüleme almıştım. Çok üzgünüm. Dünyanın en güzel kızı. yirmi üç kişi izliyormuş. Selam ben de. Ne oluyor be? Kendi sesim çıkıyor. Ne? Hayır. Sakın. Hayır yapma. Çok tatlısın ya. Hadi ya. Gözükmüyor. Abla biraz daha yakınlaştım dibine. Hadi bakalım gözükmüyor abla diyenin dibine sokayım. Dünyanın en güzel kızı. Sabitle. Sabitleyelim. Sabitledim. Abla sabit yazmış. Sabitledim. Ne oldu be? Ne oldu? Bir şey daha oldu şu an. on beş kişim var cidden. Hadi bunu atın bana. Buradan bana ne atın? Buradan bana bunu atın. Dünyanın en güzel kızı. Şimdi ben size sürpriz bir şey yazacağım. Şuraya baka koyun siz. <laughs> Ya siz şuraya baka koyun ya. Bakmayın buraya. Evet arkadaşlar yayını kapatıyorum. Evde bir daha açacağım. Hadi görüşürüz.
Ne kadar gemi var?